Tablet Reis'i bilmeyeniniz yoktur. Varsa da kaç yıldır mağarasından çıkmıyor gerçekten merak ediyorum. Tablet Reis'i hepimiz yaklaşık 10-11 yıl önce internete düşen malum videosuyla tanıdık. Ve bildiğiniz gibi geçen yılda Tablet Reis attığı bir fotoğrafla tekrar gündeme gelmişti. Ve bundan dolayı da birçok insan onu linçlemişti. Tabi aklı başında olan her insan o olayda giyiniş tarzı veya cinsel yöneliminden dolayı hiçbir insanın linçlenmesinin veya daha da ileri gidip ölüm tehdidi falan almasının gayet yanlış olduğunu savundu. Ben de öyle düşünüyorum tabii ki. Ve geçtiğimiz günlerde de Testo Taylan'ın yaptığı bir videoyla Tablet Reis tekrardan gündeme geldi. Bu videoda Tablet Reis babasını kaybettiğini, halasının evinde kaldığını, gelişim hastalığı olduğunu, parasal durumunun çok kötü olduğunu, bla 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 bu tarz şeylerden bahsediyor yani. Ayrıca kendisinin psikolojisinin pek de yerinde olmadığından da bahsediyor Tablet Reis bu videoda. Açıkçası parasal konular dışında söyledikleri gayet haklı olabilir. Doğru da olabilir yani. Çünkü bunu yanlışlayacak delil yok yani elimizde. Ama parasal konularda o kadar da doğru söylediğini zannetmiyorum ben şahsen. Çünkü kendisinin TikTok ve Instagram hesaplarına baktığınızda muhtemelen bu videoyu izleyen hiçbirinizin önünden bile geçmediği, belki ismini bile duymadığı mağazalardan çok pahalı alışverişler yaptığı videolar paylaşıyor. Hal böyle olunca da çoğu insan inanmadı parasal durumu konusunda söylediklerine. Açıkçası ben de çok inanmadım. Sonuçta madem o kadar kötü bir maddi durumun var, birçok insanın önünden bile geçemediği, mağazaya girmekten korktuğu mağazalardan nasıl bu kadar pahalı alışverişler yapabiliyorsun? Yani buna da açıklık getirmesini bekliyorum ben şahsen Tablet Reis'ten. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu konuda sizce Tablet Reis yalan mı söylüyor? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.